Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size kısa bir video çekeceğim. Yorumlarda gelen bazı sorular var. Sürekli gelen, tekrarlanan sorular. Onlardan birine bugün cevap vereceğim. Sütünüzü nasıl çoğaltırsınız? Nasıl daha çok süt üretimini yapabilirsiniz? Bununla ilgili sorular geliyor. Ben kısaca şöyle anlatayım. Benim ilk bebeğim ben de acil sezaryenle dünyaya getirdim. 3 gün sancı çektikten sonra artık yani 10 santim açılma varken acil sezaryana dönmüştü. <clears throat> Yani ameliyat olduğum için ve artı ertesi gün iç kanama geçirdiğim için tekrardan ameliyat olduğum için böyle bir zor bir dönemden geçmiştik. Ondan sonra o sırada tabii benim süt üretimim vücut bir travma geçirdiği için, 2 kere ameliyat olduğum için bayağı bir az, çok az değildi aslında ama şöyle söyleyeyim, %50 emziriyordum, %50 bebek maması, yani şey veriyordum, formüle veriyordum o sütlerden, hazır olan sütlerden. Edi'yi böyle ilk oğlumu bu şekilde büyüttüm. Yalnız Robin'in doğumu da acil sezaryenle gerçekleşti ama 6 saat sancıdan sonra çok travmatik bir doğum değildi. Çok daha kolay bir doğumdu. Çok uzun sürmedi. Sonrasında iç kanama geçirmediğim, komplikasyon olmadığı için ben doğumdan sonra çok daha mutlu, çok daha huzurluydum. Bu yüzden de tahminim bu yüzden hemen arkasından sütüm çok fazla bir şekilde sütüm geldi. Ve tamamen emzirmeye başladım. Yalnız günde bir kere Bazen böyle sanki doymadığını hissettiğimde evde her zaman garantide bir tane böyle işte hazır sütüm oluyordu. Ya da ben sabah uyumak istiyorsam mesela eşim kalktığında bebeği alıp yanımdan ben uyuyabilmem için o işte biberonla besliyordu. Ondan sonra Robin 2,5 haftalık olduktan sonra biz Türkiye'ye geldik. Geldikten sonra da bir ağır bir akciğer enfeksiyonu geçirdi. Viral bir enfeksiyon. Ondan sonra o enfeksiyon sonrasında hastanede yatmak zorunda kaldı. Ve bu pandemi yüzünden hastanelere hiçbir şey almadıkları için ziyaretçi benim de bebeğimin yanına girmeme izin vermediler. 10 gün boyunca biz ayrı kaldık. Bu ayrılık sürecinde tabii psikolojik olarak çok zor bir süreçti. Emzirmeme bile izin vermediler. Ben bu dönemde gerçekten fazla fazla olan sütüm benim hani göğsümün birinden işte bebek 2,5-3 haftalıkken 180 mililitre birinden 180 mililitre birinden sağabilirken bebek yanımdan ayrıldıktan ertesi günü o 180'den 60 mililitreye meme başı 60 mililitreye düştü. Artık 10. günde sadece birinden 30 diğerinden 20 falan sağabiliyordum. Yani toplam ikisinden toplam 60 mililitre bile sağmıyordum. Hem hiçbir şey yemiyordum. 10 gün boyunca gerçekten sadece çayla yaşadım. İnanılmaz kilo verdim. Ve tabii psikolojik bozukluk, uyku sorunu, sürekli ağlama krizleri, bebek yanında değil, ne olacağını bilmiyoruz falan filan derken benim sütüm bitmek üzereydi. Yani artık neredeyse hiç kalmamıştı ve bebek orada sadece biberonla beslendi. Sadece son 2 günde sağdığım sütü götürebildim. Ondan sonra zaten hastaneden çıkışı yapıldı. Ben bebeği aldığımda bebek daha memeyi tutmayı bile neredeyse unutmuştu. Önce sadece böyle bir memeyi tutup anlamsızca bana baktı. Hani anlayamadı. Sonradan bir 1,5-2 dakika sonra tekrardan böyle refleks olarak emmeye başladı ve o şekilde tekrar emzirmeye başladım. Fakat ben asla doyacağını düşünmüyordum. Eve geldiğimizde zaten doymadığı için bir meme bir biberon, bir meme bir biberon şeklinde Edi'de yaptığım gibi devam ettim. Yalnız eve geldiğimiz 3. günü Robin bir biberonu reddetmeye ve biberonu daha yaptığımız anda çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Sadece emmek istiyordu ve benim sütüm çok azdı ve ben ne yapacağımı bilmiyordum. İşte yok çaylar, çok su içmek ya da işte dengeli beslenmek, tabii ki bunların hepsi çok önemli ama bir milyon tane videoda bunu zaten duymuşsunuzdur. Bence şimdi benim bu iki bebekten anladığım, çıkarttığım şu. Ben şu an Robin 16 haftalık, 3 hafta, yani hastaneden çıktığında 4 haftalıktı. 3 gün sonrasında dediğim gibi artık biberonu almamaya başladı ve ben 15 dakikada bir, yarım saatte bir, ne zaman isterse saatlerce sadece emzirme modundaydım. Evdeki hiçbir işi yapmadım. O sırada işte başka hiçbir şeyle gerçekten ilgilenemedim. Çünkü sürekli göğsümde bebek vardı ve sürekli içmek istiyordu. Çünkü doymuyordu ama biberon da istemiyordu. Benim gerçekten bu iki çocuktan çıkarttığım şey, eğer sütünüz çok gelsin istiyorsanız kesinlikle bebek her istediğinde emzirin. Sadece böyle Refleks olarak emiyorsa bile emzirin. Sonrasında kusabilir. Robin de kusuyor, Edward da kusuyordu bu arada. Çok önemli değil. Fazlasını çıkartacak. Emzirdikçe süt geliyor. Ve de su için. Hani su da önemli sonuçta. Vücudunuzdan sıvı kayboluyor. Yoksa başınız ağrıyabilir çok su içmezseniz. Ama vücut o bebeğe yetecek sütü üretecek. Ben bunu fark ettim. Yani ben Edi'de de tamamen emzirebilirmişim. O evde bir şeyin... Traktör geçiyor arkadan. Annemin evindeyim şu an. Evde garantide işte bir bebek maması, bir biberon, bir şeyin olması aslında sizin tamamen emzirmenizi engelliyor. Ben onu fark ettim. Ben Edi'de de keşke evde o yedekler, o şeyler olmasaymış da sürekli göğsümde ben onu emzirseymişim. Çünkü benim şu an gördüğüm, anladığım şey gerçekten neredeyse bitmiş olan sütüm şu an taşar modda. Ve gerçekten 3 gün içinde, 3 gün bile değil 2 gün içinde o süt taşmaya başladı ve onun duyacağı moda gelmeye başladı. Ben gerçekten tamamen bebek her istediğinde emzirmeye, yarım saatte bir de olsa, 15 dakikada bir de olsa, belki ağzında memeyle 1,5 saat içmek istiyorsa ona bile izin verirseniz vücudunuz onun ihtiyacı olan kadar olan sütü üreteceğine inanıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü yorumlarda bu tarz sorular çok geliyor. Şimdi bir sonraki videoda da yorumlarda yine çok sık gelen sorulardan başka birini cevaplayacağım. Bebeğin uyku düzeniyle ilgili, nasıl uyuduğumuzla ilgili. Ondan sonrakinde cevaplamak istediğim yine ek gıdaya ne zaman başladık, nasıl, ne zaman başlayacağız, nasıl başlayacağız ya da bebek için neler kullanıyorum filan gibi sorularınız var aşağıda. Hepsine tek tek cevap veremiyorum çok fazla yorum geldiği için. Öyle bir zamanım da yok, tahmin edersiniz ki iki çocuk da, biri zaten çok küçük olduğu için, biri de 4 yaşında ama tabii ki o da daha küçük. O yüzden hepsine tek tek cevap yazamıyorum. O yüzden videolarla, böyle küçük kısa videolarla size cevap vermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.